Çocuklar! abi sen ne bu saatte burada ne yapıyorsunuz? Biz şey Krali! Bizim UFO şemsiyeymiş. Fark ettim. Çocuklar! abi. Sen ne? Bu saatte burada ne yapıyorsunuz? Biz şey... Bizim UFO şemsiyeymiş. Fark ettim. Çocuklar! <laughs> Bu 7'de burada ne yapıyorsunuz? Biz. Şey. Bizim UFO şemsiyeymiş. Fark ettim. Çocuklar. Bu saatte burada ne yapıyorsunuz? Biz. <laughs> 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 şey... <affiliated> ah. Bizim evet. ettim. Okay. Sen... <mulheres> Biz... şey... Aa! Bizim ufak şemsiyeymiş. Fark ettim. Çocuklar. Abi. Abi. Sen ne? Bu saatte burada ne yapıyorsunuz? Biz şey. Aa! Bizim Ufo şemsiyeymiş. Fark ettim. Çocuklar. Aa, abi. <laughs> Sen ne? <laughs> Bu saatte burada ne yapıyorsunuz? Biz şey. <laughs> Bizim UFO şemsiyeymiş. Fark ettim.